Angela Bennett işlemediğine yemin ettiği bir suçtan dolayı idam edilmekten sadece birkaç saat uzaktaydı. Teksas'taki hücresinde yalnız başına hapishane müdüründen köpeğini son kez görmesini istedi. Kimse bu basit dileğin her şeyi altüst edebilecek bir gerçeği ortaya çıkaracağını tahmin edemezdi. Köpek geldiğinde boynunda bulunan şey dünyayı durdurdu. 2001 yılının Mart gecesi, Teksas'taki Huntsville hapishanesinde ağır bir yüktü. Angela Bennett duvardaki saat 430 gösterirken, elleri titreyerek, sıkışık hücresinde bir ileri bir geri yürüyordu. Yaşamak için sadece 5 saati kalmıştı. Müdür Frank, seninle konuşmam gerek. Adam hücresinin yanından geçerken Angela parmaklıklara tutundu. Sesi uykusuz bir geceden kalma boğuktu. Frank duraksayıp gözlüğünü düzeltti. Angela'yı 3 yıldır tanıyordum. Ölüm hücresinde olduğumdan beri ölüm karşısında bu kadar sakin bir mahkum görmemiştim. Ne istiyorsun Angela? Son aramalarını dün yaptın. Köpeğimi görmek istiyorum. Rusty'yi son kez görmek istiyorum. Frank kaşlarını çattı. Köpeğin Angela, biliyorsun ki yasak. Lütfen, kurallar var. Angela parmaklıkları daha da sıkı kavradı. Geriye kalan tek şeyim o, kocam öldüğünde, herkes beni terk ettiğinde geriye sadece Rusty kalmıştı. Ben buradayken evde beni bekledi. Angela'ya her gün eşlik eden gardiyan Maria'ya yaklaştı. Gardiyan sürekli o köpekten bahsediyor. Kocasına ait olduğunu ama kocasının ölümünden sonra ona bağlandığını söylüyor. Rusty benim için sadece bir evcil hayvan değil, diye devam etti Angela. Yanaklarından yaşlar süzülürken, kabus gördüğümde yatağımda uyurdu. Yalnızken bana eşlik ederdi. Beni hiç yargılamazdı. Frank saate baktı. Angela, bu doğru olamaz. Buraya asla hayvan sokmadık. 5 saat içinde öleceğim. Gardiyan kocamı ben öldürmedim. Yemin ederim RK. Ben öldürmedim. Ama ölmem gerekiyorsa, bana hala inanan tek çocuğuma veda etmek istiyorum. Angela'nın sesi titredi. Maria sahneden etkilenmiş bir şekilde aşağı baktı. Frank parmaklıklardan uzaklaşıp ofisine gitti. Amirini aramak için telefonu açtı. Yüzbaşı. Ben Frank. Oldukça sıra dışı bir durumum var. Nasıl bir durum? Mahkum Bennett de infazdan önce köpeğini görmek istiyor. Şaka yapıyorum Frank. Delirmişsin yüzbaşı. 20 yıldır burada çalışıyorum. Hiç bu kadar sakin bir mahkum görmemiştim. Hiç olay çıkarmamıştı. Hiç sorun çıkarmamıştı. Sadece köpeğini görmek istiyordu. Hiç artık bu konuda konuşmuyoruz. Frank telefonu kapattı ama Angela'nın bakışları onu takip etti. Aynı yaşta bir kızı vardı ve eğer onun yerinde olsaydı hücreye geri dönerdi. Angela, kız kardeşini arayacağım.
Köpeği senin için getirebilirse ne yapabileceğime bakarım. Cidden Angela ayağa fırladı. İzin verir misin? Hiçbir şey vaat etmiyorum ama deneyeceğim. Daha sonra telefon çaldı. Angela'nın kız kardeşi Christina'ydı. Frank, Rusty ile buradayım. Sanki bir şeylerin ters gittiğini hissediyormuş gibi gergin. Onu içeri ALV. Ama Christina, bunu yaparak büyük bir risk alıyorum. Anlıyorum. Bunu onun için yaptığın için teşekkür ederim. Frank telefonu kapatıp Maria'ya baktı. Eğer biri bir şey görmedin mi diye sorarsa, elbette patron. Bu arada Frank belki de tehlikede olan kariyerini düşünüyordu. Ama içten içe doğru şeyi yaptığını hissediyordu. Angela her zaman diğer mahkumlardan farklıydı. Kibar, saygılı ve öne çıkan hiçbir kelime söylemeyen biriydi. Saat 6'da Christina Rusty ile geldi. Rusty altın rengi tüylü ve derin hüzünlü gözlere sahip orta boy bir köpekti. Sanki birini arıyormuş gibi yumuşak bir sesle havladı. Angela tutuklandığından beri ağlamayı kesmedi, diye açıkladı. Christina kapının yanında durup onun geri dönmesini bekliyor. Frank hayvanı izledi. Koruyucu içgüdüsü ona bunun kötü bir fikir olduğunu söylüyordu. Ama kalbi aksini söylüyordu. Bunu böyle yapacağız. Onu hücresine götüreceğim. 5 dakika. Daha fazla değil. Teşekkürler Frank. Bunun onun için ne anlama geldiğini bilemezsin. Frank Rusty ile koridorda belirdiğinde Angela sevinç çığlıkları attı. Köpek parmaklıklara doğru koştu. Arka ayakları üzerinde durup sahibinin yüzünü yalamaya çalıştı. Rusty, bebeğim, büyüdün. Sana çok iyi baktık. Köpek sızlandı. Burnu parmaklıklara dayalı. Kuyruğunu havada salladı. Angela, parmaklıkların arasından uzanıp başını okşadı. Seni her gün özlüyordum, diye fısıldadı. Bir insanın sahip olabileceği en iyi arkadaştın. Frank boğazında bir yumruyla sahneyi izledi. 20 yıllık hizmet ve bu kadınla köpeği arasında hiç bu kadar saf bir sevgiye tanık olmamıştım. 5 dakika daha diye fısıldadı. Frank, Angela ve Rusty'yi izlerken garip bir şey fark etti. Köpeğin boynunda altın rengi tüylerinin altında iyi gizlenmiş bir yara izi vardı. Christina, köpeğin boynundaki o yara izine. Ah! Birkaç ay önce acıtmıştı. Angela, onu veterinere götürmemi istedi. Tam olarak ne zamandı? Tutuklanmasından hemen sonra. Neden? Frank Rusty'ye yaklaştı. Yara izi küçüktü ama çok temizdi. Cerrahi bir kesiye benziyordu. Arkadaşlar, tesise girmeden önce bu hayvanı muayene etmem gerekiyor. Sabah vardiyasına yeni başlayan müdür tamamız, nasıl muayene edeceğiz, diye sordu. Onu röntgen çektirmek için revi götüreceğiz. Frank, ciddi misin?
Thomas, bir köpeğin röntgeni. Güvenlik prosedürü. Bir şey saklıyor olabilir. Ne? Uyuşturucu, patlayıcı falan. Bilmiyorum. Tedbirli olmak daha iyidir, diye bağırdı. Christina giderek daha gergin görünüyordu. Patlayıcılar. Rusty sadece bir köpek. Merak etme, bu sadece bir önlem. Revirde radyoloji teknisyeni Doktor Smith onu hazırladı. Hapishanede bir köpeğin röntgenini çekeceğimi hiç düşünmemiştim. Her şey için bir ilkti diye gergin bir şekilde yanıtladı Frank. Röntgen birkaç dakika içinde hazırdı. Doktor Smith tek kelime etmeden uzun süre röntgene baktı. Frank, gel şuna bak. Ne bu? Hayvanın boynunda bir şey var. Elektronik bir cihaza benziyor. Frank'in kalbi hızla atıyordu. Bir bomba. Bilmiyorum ama kesinlikle doğal değil. Hemen binayı boşaltın. Bekle Frank. Doktor Smith kolunu tuttu. Bunu biraz daha analiz edeyim. Doktor Smith 15 uzun dakika boyunca görüntüyü inceledi. Frank bomba imha ekibini aradı. Kaptan ben Frank. Hemen bomba imha ekibine ihtiyacım var. Patlayıcı bir cihaz olabilir. Bütün bunlar ne Frank? Sonra açıklarım. Ekibi gönder yeter. Grup geldiğinde patlayıcı uzmanı çavuş Lima telsizi inceledi. Bomba değil, dedi sonunda. Peki nedir? Dijital bir kayıt cihazına benziyor. Çok küçük ama gelişmiş. Kayıt cihazı mı? Evet. Ve bulunduğu yere bakılırsa cerrahi olarak yerleştirilmiş. Frank, Christina'ya baktı. Biliyor muydun? Yemin ederim bilmiyordum. Angela benden Rusty'ye bakmamı istedi. Bana bundan hiç bahsetmedi. Onu çıkarmak zorunda kalacağız. Ona zarar verme diye yalvardı Christina. Dikkatli olacağız. Doktor Smith Rusty'nin boynuna küçük bir operasyon uyguladı. Köpek sakinleştirici almıştı ve hiçbir şey hissetmedi. Birkaç dakika içinde bozuk para büyüklüğünde küçük bir cihaz çıkardı. İşte burada, dedi nesneyi işaret ederek. Çavuş Lima cihazı bir bilgisayara bağladı. Birkaç ses dosyası var. Duyabiliyor musun? Evet ama bunu dinlemelisin. İlk dosya başladı. Bir erkek sesiydi. Prescott, bunun işe yarayacağından emin misin? Elbette. Angela cezalandırılacak. Kimse hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Frank neredeyse sandalyesinden düşüyordu. Prescott. Vali Prescott. Bekle, dahası var, dedi Çavuş Lima. Ama Rick gerçekten kendi karına bunu yapmak istiyor musun? İlişkimizi öğrendi. Başka seçeneğimiz yoktu. Frank duyduklarına inanamadı. Kocası Rick ama sözde ölmüş. Görünüşe göre değil, diye mırıldandı. Doktor Smith.
Dinlemeye devam ettiler. Saatlerce kayıt, rüşvet, cinayet ve yolsuzlukla ilgili konuşmalar. Angela'nın sözde kocası Salazar hayattaydı ve iyiydi. Aman tanrım diye haykırdı Frank. Masum. Daha fazla dosya var. Dedi Lima. Angela sesi kız kardeşi Christina ile konuşurken duyulabiliyordu. Christina, eğer başıma bir şey gelirse Rusty'ye iyi bak. Çok önemli bir şey getiriyor. Angela, beni korkutuyorsun. Rick hakkında korkunç şeyler keşfettim. O sandığım gibi bir adam değilmiş ve vali de işin içinde. Ne tür şeyler? Cinayetler. Christina, insanları öldürdüler ve şimdi de beni öldürmek istiyorlar. Frank hemen mahkemeyi aradı. Yargıç Morrison. Ben gardiyan Frank. Angela Bennett için infazın derhal durdurulmasını talep etmeliyim. Frank, infaz 2 saat içinde. Dayanağınız nedir? Yeni delil. Masumiyetini kanıtlayan delil. Hangi delil? Ona komplo kurmak için bir komplo olduğunu ortaya koyan kayıtlar. Kocası hayatta sayın yargıç, hattın diğer ucunda uzun bir sessizlik. Emin misiniz Frank? Elbette. Acilen durdurulmasını istiyorum. Tamam ama detayları bana daha sonra vermeniz gerekecek. Frank Angela'nın hücresine koştu. Diz çökmüş dua ediyordu. Angela, infazınız durduruldu. Şaşkınlıkla yukarı baktı. Durduruldu. Köpeğiniz Rusty neden hayatınızı kurtardı? Hapishane konferans salonunda Frank, bölge savcısı James Wilson ve yargıç Morrison Rusty'nin evinde bulunan kayıtları dinlediler. Her dosya iğrenç bir komplonun inceliklerini biraz daha ortaya koyuyordu. Yani Rick Salazar hayatta mı? Diye sordu yargıç. Evet, diye yanıtladı Frank. Bir yerde mi saklanıyor? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Yeni bir kayıt var. 3 haftalık. Çavuş Lima dosyayı açtı. Rick'in sesi netti. Prescott Angela bir şeylerden şüphelenmeye başlıyordu. Belgeleri buldu. Öyleyse planı hızlandıralım. Ama sen benim karımsın. Rick hapse girmek mi istiyorsun? Çünkü konuşursa ikimiz de kayboluruz. Haklısın. Ama nasıl yapacağız? Bana bırak. Ben bir ceset bulacağım. Sen de ortadan kaybolacaksın. Savcı Wilson'ın beti benzi attı. Aman tanrım, masum bir kadına tuzak kurdum. Frank, hepsi bu değil diye ekledi. Ayrıca bir cesedin nasıl bulunduğunu anlatan bir kayıt da var. Şehir merkezinde evsiz bir adamı alıyorlar, diye devam etti. Prescott'un sesi kimse fark etmeyecek. Bir de kimlik cesedi yaktık. Sadece dişleri kaldı ve ben dişçiyi çoktan tuttum. Satın aldın mı? Dişleri 50.000 dolara senin olarak onaylayacak. Yargıç Morrison yumruğunu masaya vurdu. Bu korkunç sayın yargıç. Dahası da var, dedi Frank.
Başka bir kayıt başladı. Angela, Christina ile konuşuyordu. Christina, Rick'in kirli parasını nerede sakladığını buldum. Milyonlarca dolar var Angela. Tehlikeli. Biliyorum. Bu yüzden her şeyi kaydettim. Bana bir şey olursa kayıtlar Rusty'de. Rusty, Doktor Martinez boynuna bir kayıt cihazı yerleştirdi. Kimse bir köpekten şüphelenmez. Angela, ciddi misin? Çok ciddiyim. Ve Christina, Rick bana karşı bir şey yapmaya kalkarsa, hala hayatta olduğunu bileceksin. Frank kaydı durdurdu. Her şeyi planlamıştı. Yakalanacağımı biliyordu. Rick şimdi nerede? Diye sordu savcı. Bununla ilgili başka bir kayıt var. Rick'in Scott'tan sonra konuştuğunu duyuyoruz. Bu iş bitene kadar Maide'de saklanacağım. Ne kadar? Belki yıllarca. Sonra yeni bir kimlikle geri döneceğim. Tamam, sana her ay para göndereceğim. Yargıç Morrison ayağa fırladı. Bu ikisini hemen tutuklamalıyız. Fi ile iletişime geçtim bile dedi Frank. Bir operasyon düzenliyorlar ve Angela hala hiçbir şey bilmiyor. Sağlam bir kanıt elde edene kadar beklemek istiyordu. 2 saat sonra telefon çaldı. FBI ajan Robert Torres'ti. Frank, Vali Prescott'u tutukladık. Vardığımızda belgeleri imha etmeye çalışıyordu. Ayrıca Erici Moy'daki bir villada bulduk. Bizi görünce neredeyse kalp krizi geçirecekti. İtiraf etti. Gerek yok. Kayıtlar yeterli. Ama her şeyin bittiğini anlayınca tüm hikayeyi anlattı. Ne dedi? Angela, yolsuzluk, cinayet, kara para aklama gibi işlerle uğraştığını öğrendiğinde kanıtlar ve ceset elindeydi. Kesinlikle evsizdi. Angela'yı suçlamak için onu öldürdüler. Frank midesi bulandı. Aman tanrım Frank, masum bir kadının hayatını kurtardın ve eyalet tarihinin en büyük yolsuzluk şebekelerinden birini çökerttiniz. Hayatını kurtaran köpeği Rusty'ydi. Frank telefonu kapatıp Angela'nın hücresine koştu. Yatakta oturmuş. Elinde küçük bir fotoğraf tutuyordu. Angela, müsait misin? Şaşkınlıkla yukarı baktı. Özgür, kocan hayatta. Seni suçlamak için her şeyi yaptı. Onu ve valiyi tutukladılar. Angela ağlamaya başladı. 3 yıl. Frank masum olduğunu bilerek 3 yıl hapis yattı. Biliyorum ve üzgünüm. Hepimiz üzgünüz. Frank Rusya'yı hücreye götürdüğünde köpek Angela'nın üzerine öyle bir sevinçle atladı ki neredeyse onu yere serecekti. Angela gözyaşları içinde ona sarıldı. Teşekkür ederim bebeğim. Hayatımı kurtardın. Serbest bırakıldıktan 6 ay sonra Angela Houston'ın eteklerinde geniş bir arsanın önünde duruyordu. Güneşte parıldayan yeni bir tabela. Paslı barınak. Terk edilmiş hayvanlar için barınak. Müteahhit. Hazır. Angela dedi. 200 hayvan barındırabilir. Angela yeni binaya gözlerinde yaşlarla baktı.
Teşekkür ederim Bay Carlos. Muhteşem. Bunu inşa etmek bir onurdu. Yaşadığınız onca şeyden sonra bunu hak ettiniz. Frank kollarında Rusty ile geldi. Nasıl hissediyorsunuz? Gergin ama mutlu. Devletten tazminat talep etmek istemediğinden emin misin? Elbette. Bu paranın buraya ve hukuki yardım merkezine gitmesini tercih ederim. Benim yaşadıklarımı yaşamış kadınlar için bir hukuki yardım merkezi. Haksız yere suçlanan kadınlar. Frank gülümsüyor. Harikasın. Angela, Rusty. Bir grup çocuk yaklaşırken neşeyle havladı. Bir okul yerel halk barınağı ziyaret ediyordu. Angela teyze diye seslendi küçük bir kız. Rusty ile oynayabilir miyim? Elbette, Maria çocukları çok sever. Angela çocukların Rusty ile oynamasını izliyordu. Köpek tüm bu ilgiden memnun bir şekilde etrafta koşturuyordu. Angela dedi Frank. Zaten kin beslemeye başladın. King 3 yıl hapis. Neredeyse idam edilecektin. Kendi kocan sana ihanet etti. Angela bir an düşündü. Biliyor musun Frank? İlk başta çok öfkelendim ama öfke hak edenlerden çok onu taşıyanlara yönelir. Ve şimdi bir amacım var. Rusty bana sevginin her şeyden güçlü olduğunu öğretti. Ne demek istiyorsun? 3 yıl. Frank, Rusty'nin neden eve dönmediğimi anlamadan beni beklediği ve beni hala sevdiği 3 yıl. Frank gözle görülür şekilde etkilenmişti. O gerçekten özel bir köpek. Bütün hayvanlar öyledir. Yargılamazlar, yalan söylemezler. Sadece severler. O öğleden sonra Angela barınağı resmen açtı. Yüzlerce insan geldi. Gazeteciler, seçilmiş yetkililer, hikayesini takip eden vatandaşlar. Angela mikrofonu aldı. Bugün burada olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Bugün sadece benimle ilgili değil, ikinci şanslarla ilgili. Seyirciler coşkuyla alkışladı. Rusty bana ikinci bir şans verdi. En çok ihtiyaç duyduğu anda. Şimdi sıra bizde. Diğer hayvanlara vermede. Rusty yanında sakin kulakları dikilmiş bir şekilde duruyordu. Törenden sonra Angela Rusty ile barınağı gezdi. Zaten 20 köpek ve 15 kedi vardı. Bak Rusty, tüm bu hayvanlara bir şans daha verilecek. Rusty anlamış gibi kuyruğunu salladı. Beni en çok neyin mutlu ettiğini biliyor musun? Rusty başını eğdi. İlk resmi sakin sen olacaksın. Diğerlerinin uyum sağlamasına yardım edeceksin. O gece Angela ve Rusty Angela'nın sığınağın içinde kurduğu küçük dairede uyudular. 4 yıl sonra ilk kez kendini tamamen huzurlu hissetti. Teşekkür ederim.
Diye fısıldadı Rusty uykuya dalmadan önce. Bana ne olursa olsun her zaman umut olduğunu öğrettin. Rusty her şey değişmeden önce yaptığı gibi yanına kıvrıldı. Ertesi gün Angela bir mektup aldı. Dallas tutuklu bir kadındandı. Sevgili Angela, adım Sophia. İşlemediğim bir suçtan 2 yıldır hapisteyim. Bir hata yaptım. Hikayenizi televizyonda gördüm ve bana yardım edip edemeyeceğinizi merak ettim. Kimsem yok ve umudumu kaybediyorum. Avukatım bana inanmıyor. Lütfen yardım edin. Angela mektubu barınağı düzenli olarak ziyaret eden Frank'e gösterdi. Hukuk merkezindeki ilk yararlanıcımız o olacak. Ona yardım edecek misiniz? Elbette. Çünkü Rusty bana bir şey öğrettiyse, o da sevdiğiniz şeyden asla vazgeçmemeniz gerektiğidir. Frank terk edilmiş bir köpek yavrusuyla oynayan Rusty'ye baktı. Gerçekten hayatınızı değiştirdi mi? Hayır, Frank, hayatımı 2 kez kurtardı. 2 kez. Zamanlar, ilki, her şeyimi kaybetmişken beni sevmesi. İkincisi masumiyetimin kanıtına tutunması. Angela Houston'ın üzerinde güneş batarken ufka doğru baktı. Bütün bunların en çılgın kısmını bilmek ister misin? Söyle bana, insanların hayvanlardan üstün olduğuna her zaman inandım. Ama Rusty yanıldığımı kanıtladı. Rusty onaylıyormuş gibi yüksek sesle havladı ve yıllar sonra ilk kez Angela'nın yüzü güldü. Angela ve Rusty'nin hikayesi ülke geneline yayıldı. Düzinelerce insan barınağa bağış gönderdi. Avukatlar hukuk merkezinde gönüllü çalıştı ve en önemlisi aileler hayvanları sahiplenmeye geldi. Ama Angela için en önemli şey başka yerdeydi. Sevginin gerçekten önemli olan tek şey olduğunu ve bazen bu sevginin beklenmedik biçimler alabileceğini anlamıştı. Tıpkı herkes terk etse bile sahibini asla terk etmeyen bir Golden Retriever gibi. Bu hikaye sizi herhangi bir şekilde etkilediyse, lütfen düşüncelerinizi bizimle paylaşmak için aşağıya bir yorum bırakın ve başkalarının da bu hikayeyi duyması gerektiğini düşünüyorsanız lütfen bu videoyu paylaşın. Bazen basit bir tıklama gözlerinizi açabilir ve hayatınızı değiştirebilir.